Evet arkadaşlar, yine basketbol arenaya kaydığımız yerden devam ediyoruz. Hemen basketbol örneği çekecektim. Oyunda bir arıza çıktı arkadaşlar, çekemedim. Şimdi hemen çekelim. Arkadaşlar bu arada 30 değil, son 3 abone sonra 40 abone olacağımız için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka abone olun, mutlaka like atın. Hadi videomuza başlayalım. Şimdi bu kutu açılmış. Her videoda bir kutu açıyorsun illa ki. Arkadan şöyle küçük bir ses gelsin. Şimdi aç diyelim. Küçük bir ses gelsin arkadan. O ne? Arkadaşlar şurada Yunanistanlı adam var. O nasıl ikinci sıraya gelmiş? Geçerim ben şimdi onu. Yunanistanlılar ikinci sıraya gelmeyecek. Türk bir dostumuz gelsin ikinci sıraya. Yunanistan ne ya? Sudres. Suders. Sudoz. Aynen. Okuyamadım ya. Arkadaşlar <coughs> boğazımda balgam var. Çok kötü. O yüzden iyi konuşamıyorum. <laughs> Ya bu adam akıllı oynuyor. Hadi. Yes. Hadi. Ya. Hadi. İşte bu. Arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Adam benden öndeydi, ona geçtim. Aa, o da geldi. Ama 17. Hadi geçiyor, geçiyor. Olmadı ya. Hadi. Of. Ya pes etmeyeceğim bak. Pes ettim, ne oldu? Yes. Evet, girmedi. Yine girmedi. Hadi ya. Arkadaşlar 19-18. 22-18. 21'e 22. Yes. Hayır. Yes. Hadi. Ya hadi atama. Hadi lan. Hadi. Of ya. Son anda. Uzaktan atış denemesi falan yapmadım. Bari atarsam suyu diyeceğim. Arkadan.
Adamın attığı sayıya bak. Ya of. Yenildik ya. Hani ben üstündüm. Bazıları şu an diyor ki, aa, iyi oyundu. Tamam. Sağ ol kanka. İyi oyundu. <laughs> Adam benimle dalga geçmiyor. Arkadaşlar küçük bir reklam girdi araya. Bir dönelim. Yükseltelim. Yükseltilmesi gereken karakter varsa yükseltelim. Açmayacağım. Toger Tiger'i yükseltelim. Yok. Mike. Yükselt. 2400 mü? Mike seviye 2. Artı 5 DP verdi bize. Lan bize zaten Toger Tiger yok mu? Arkadaşlar bir dakika. Burada neler satılıyor? Kazanmaya devam edelim. Hemen koç değiştirsem. 3 kere oynayabiliyormuşuz. Çevik koçta 35 kere oynayabiliyormuşuz. Seç. Hiç uğraşma, seç. Oyna. Turnuva Süperstar oynayacağım arkadaşlar. Süperstar oyna. Hadi bakalım. Aa, ben kaplan oldum. Ben de Toger Tiger var diye karşı tarafta da bir tane başka bir şu mavi şeyin ismini unuttum. Ondan olacak. Aynen doğru. Bir dakika. Benim karakterim bunlar değil ki. Of. Çok pis bir yere bulaştık. Adam şampiyon çıktı. Yeah. Adam ciddi şampiyon. Nasıl? Nasıl lan? Adam. Attım. Tamam.
Ya ben kendimi o sandım. Hadi. Haydi bastır Galatasaray. En büyüksün Galatasaray. Oyuncu futbolcu taraftar. Haydi bastır Galatasaray. Oyuncu futbolcu taraftar. Nasıl ya? Arkadaşlar oradan çıktım, yenildik ya. Var ya yenildiğimize üzüldüm. Her neyse başka bir bu maçta yeneceğiz ama. <clears throat> 3004 kupa, 3281 kupa. Yenilirsem ayıp olur valla. Adamlar niye? Ben hiç değiştirmedim var ya. Dön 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 dön. Arkadaşlar o nasıl girmedi ya? Tamam bak bu oynamayı bilmiyor. Bir şey diyeceğim, bu oynamayı bilmiyor. Tamam bu oynamayı bilmiyor. Çünkü oyun böyle oynanmıyor. Ha. Ya. Hadi. Hadi. Attım. Attım. Bunu da attım. Adam oyuncuların pilotla gezdir. Atamadım ya. Tamam. Oha uzak ateş denemesine. Bir de beni şaşırtıyordu. Ben de seni şaşırtırım. Bak şaşırttı yine ama bu sefer işe yaradı. Hoppa. Abi Mike'ı niye seçmiyor hiç bu oyun? Bak güçsüz karakter dedi. Güçlü karakter. Hop yemezler. 13-32 yeniyorum adamı. 13-34 yeniyorum. Sağ ol kardeş. Tamam. Bir şey olmaz. Tamam. Hadi gönlün olsun. Tamam. Hadi bunu da atabilirsin.
Adamla aramda bayağı bir fark var. Artı 10 saniye verdi bak. O zaman ben daha çok atarım ki. Sağ ol artı 10 saniye için. Benim için artı 10 saniye verdi. <laughs> Kendimize. Hatta bak ben de artı 10 saniye vereyim. Al senin için. Artı 6 saniye. Al bak senin için. 51 tane gol attım. Al senin için verdiğim 6 saniye geçiyor. Al istediğin kadar at. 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 Yendim ki.
Yeah. Yes.
Tamam, iyi oldu. Dalga geçmeyeceğim. İyi oyundu. Vallahi iyi oyundu kardeşim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yeter bence artık. Yani videoyu kapatıyorum. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bay bay. Görüşürüz.